Arkadaşlar merhabalar. Yaklaşık bir ay önce bahçemizde dünyaya gelen kedilerimizden iki tanesini maalesef kaybettik. Ama iki tanesi yaşamaya devam ediyor. Bir aylıklar kendileri. Şimdiden kuru mama yemeye başladılar desek yeridir. Arkadaşlar, yavru kedilerimizin gözleri çok kötüydü. Enfeksiyon kapmıştı. Onları tedavi ettik. Şu an ikisinin de gözleri çok iyi durumda. Bu diğer kediden biraz daha küçük. Diğer yavrudan. Diğer yavru buna göre biraz daha iri arkadaşlar. İri olan yavru daha iyi yiyor. Küçük olan da yemeye çalışıyor. Anne kedimiz 4 yavruya bakamadı arkadaşlar. Ama şu andaki iki yavrumuzun da durumu gayet iyi durumda. Elimden geldiği kadar kedilerin mamalarını eksik etmemeye çalışıyorum. Herkese iyi seyirler.